Ben çekiyorum zaten. Evet, Şanlıurfa Maşuk yolu üzeri bir tane belediye otobüsümüz herhalde rampadan zorlanma sebebiyle şu an dumanlar yükseliyor. İnsanlar uzaklaşmıyor, yanlış yapıyorlar. Oo, duman gittikçe yükseliyor. İnşallah yangın söndürme şeyi vardır. Uf. La uzaklaşın, uzaklaşın. Dayı uzaklaş dayı. Uzaklaşın. Üf, nasıl yanık kokusu geliyor. Ay malamine. Bakalım. Evet, diğer kaptanımız yangın tüpüyle müdahale ediyor. Çok güzel yardımlaşma. İnşallah bir şey olmaz ya Rabbi.